Ben bu sunumumda bizleri günlük hayatta zaman zaman meşgul eden, gündelik hayatta vatandaşlarımızı da meşgul eden konulardan biri olan ticari ileti gönderme, veri sorumluların yahut firmaların ticari nitelikli iletileri vatandaşlara, ilgili kişilere göndermeleri ve bu kapsamdaki açık rıza hususunun ele alınması genel olarak sunumun genel çerçevesi. Sunumun genel olarak yapısı, ana başlıkları öncelikle bir altmış altı doksan sekiz sayılı kanunumuz kapsamında açık rızanın bir genel tanımı ve unsurlarına yer vereceğiz. Daha sonra e, ticari iletilerin kendisine yer bulduğu e, ve bu sunum kapsamında yer verebildiğimiz e, bir takım mevzuat, bir takım düzenlemelere e, burada yer verdik. Üç, e, bir kanun ile e, iki tane yönetmelik kapsamında açık rıza konusunu ticari ileti kapsamında ele aldık. Ve en sonunda da konuyla ilgili olarak Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun bir ilke kararı zaten sabahleyin zannediyorum zikredilmişti. Buna değinip sunuma son vereceğiz. Öncelikle altmış altı doksan sekiz sayılı kanunumuzda açık rıza nasıl ele alınmış bir buna bakmak lazım. E, Belirli bir konuya ilişkin ve bilgilendirmeye dayanan özgür iradeyle açıklanan rıza burada e, üç ana unsurdan oluşmak kaydıyla e, özgür irade, belirli bir konuya e, ait olma ve bilgilendirmeye dayanma. Biz bunu daha çok kendi kanunumuz kapsamında aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi e, itibariyle e, düşünüyoruz. Normalde şunu da belki söylemek lazım. Çeşitli mevzuatlarda, çeşitli düzenlemelerde açık rıza veya onay diye geçen bir takım ifadeler yahut kişi gruplarının verdikleri onaylardan bahsedilebiliyor ama burada seçtiğimiz mevzuat da dahil olmak üzere ticari iletilerin gönderilmesi ve buna ilişkin ilgili kişilerin, şahısların verdikleri rıza veya onaylar burada ele alındığı için bu anlamda rıza veya onay geçen bütün mevzuat veya bütün tanımları zaten ele alma şansımız yok. Bununla beraber kanunumuzda yine çok hızlıca geçmek şartıyla açık rızanın geçtiği ya da bir şekilde zikredildiği hükümler, veri işlemenin şartlarını içerdiğini içeren beş ve altıncı maddelerde geçtiğini söylüyoruz. Öncelikli olarak kişisel verilerin ilgili kişinin açık rızası olmaksızın işlenemeyeceği beş ve altıncı maddelerde, altıncı maddede özel nitelikli kişisel veri olmak kaydıyla geçiyor. Ve yine sekiz ve dokuzuncu maddelerimizde de kişisel verilerin aktarımı ve yurt dışına aktarımı konusunda öncelikle ilgili kişilerin açık rızasına başvurulması gerektiği şeklinde bir hüküm konulmuş.